Teknoloji T C kanalından herkese merhaba. Bugün Monster Abra A yedi versiyon on üç nokta iki nokta yedi modelini inceleyeceğiz. Vakit kaybetmeden kutu açılımına geçiyorum. Bu arada laptopumuz on yedi nokta üç ölçülerinde ve laptopumuzun şu anki fiyatı on altı bin beş yüz T L. Ürünü gördüğünüz gibi kılıfla göndermişler. Ben hemen hemen her videomda bunu tekrarlıyorum. Bu kılıfları atmayın. Laptopları çantanıza koyduğunuzda bu kılıflarla birlikte koyun ki laptopunuz çizilmesin. Burada bir adet şarj adaptörü var. Bu arada Monster artık bataryaları yanında gönderiyor. Bu takıp çıkartılabilen bir batarya. Eğer imkanınız varsa bu bataryadan bir tane daha sipariş edip çantanızda taşıyabilirsiniz. Acil durumlarda hayat kurtaracak bir durum. Yani birçok laptopta batarya içinde çok matah bir şey değil. Bence dışarıda olup yanında bir batarya daha gönderse benim gönlümü inanılmaz alırlardı. Bunu da söyleyeyim çünkü laptopun bataryası bitti, bir yerde bir şarjı takman gerekiyor, bulamıyorsun. Onun yerine ekstra bir bataryası olsa efsane olur. Monster'ın şu hareketi benim için iyi. Eski bir teknoloji, artık bataryaları laptopların içine gömüyorlar ama bence gereksiz bir teknoloji oldu. Bu şekilde olması iyi. Ben bu konuda Monster'ı tebrik ediyorum. Burada da şarj adaptörü var. Şarj adaptörüne bakalım. Kaç wattmış? Bir önceki yüz yirmi watt'tı. Muhtemelen bu da o civardadır diye düşünüyorum. Yok, bu yüz elli watt'mış. İyiymiş. Çünkü bir önceki incelediğim videoda adaptörün yetersiz olduğunu söylemişlerdi. Gerçi neye göre yetersiz? Bu laptopları yapan mühendisler muhtemelen bu laptopun ne kadar ihtiyaç duyacağını biliyordur. Ben henüz o laptopu kullanırken herhangi bir donma kasma görmedim. Bir yorumda bundan bahsedilmiş. Bence yersiz bir yorum diyebilirim. Burada tabii e, Monster'ın yine o yazısı, tebrikler, artık siz de bir canavarsınız. Bu kaçıncı canavarlık bilmiyorum. Bu arada Monster'dan da inceleme için ekstra ürün istiyorum. Bu laptopla biz kendi paramızla alıp inceliyoruz. Bunu da yeri gelmişken söyleyelim. Paramız bir yerde bitecek ve bir gün Monster'ı incelemeyi bırakacağız. Bu nedenle Monster'a sesleniyorum. Bize incelemek için ürün gönderin arkadaşım. Gelelim laptopumuza. Laptopumuzu kılıfından çıkartıyorum. Hop, ekran koruması var içinde. Şu şekilde göstereyim. Şunları da çıkartalım aradan. Yeri gelmişken söyleyeyim. Daha önceki laptop incelemelerimde de söylemiştim. Şurada normalde Şunu çıkartıyorum. Bunu sakın atmayın. Bir önceki kılıfı da sakın atmayın. Şurada gördüğünüz gibi ekran kapandığında plastikler ekranın klavyeye temas etmesini engelliyor. Ancak bu laptopu çantanızda taşıdığınızda hafif bir baskı anında klavye ekrana temas ediyor. Diyeceksiniz ki klavyenin ekrana temas etmesinden ne oluyor? Şöyle söyleyeyim. O klavye bir süre sonra ekrana zarar veriyor. O ekrandaki izler gitmiyor. Burada bu kılıfı kullanıp çantanıza koyarken ya yapmanız gereken çok basit. Ben böyle cihazlara biraz önem veriyorum. Çünkü pahalı cihazlar taşırken yanınızda ya da çantanıza koyduğunuzda şunu yapıp kapattığınızda ekrana herhangi bir iz çıkmayacaktır. Bunu da size tavsiye ederim. Gelelim laptopumuzun tasarımına. Burada yine Monster'ın logosu var. Şurada yeşil şekilde. Arka tarafta hava çıkışları var. Bir adet mini display, H D M I girişi, Ethernet girişi ve şarj adaptörünün girişi arka tarafta. Yan tarafta bir adet Type-C ve U S B girişi var. Diğer tarafta yine bir adet U S B girişi, hatta iki adet U S B girişi, birisi üç nokta iki, kulaklık ve mikrofon girişleri var. Havalandırma kanalları alt tarafta ve çıkışlar burada, sağda ve solda. Bu kadar performans harcayan bir laptopta bu kadar çıkış olması bence iyi. Bu tip laptoplarda laptop soğutucu değil, laptop standı kullanın ki laptopunuz üst düzey performanslarda ısınmasın. Çünkü fanlar alt kısımda ve havayı buradan alıyorlar. Buradan ne kadar çok hava alırsa dışarıya o kadar çok hava atarlar. Burası kapalıyken elli tane de çıkış olsa hiçbir işe yaramaz. Burada Monster önlem olarak ayakları biraz daha yüksek yapmış. Gördüğünüz gibi bir tık daha yukarıda kalıyor ama bence yine de yetersiz. Bir laptop standıyla şu kadar yükseltmeniz bu laptopun daha üst düzey performanslarda çalışmasını sağlayabilir. Laptopumuzun boyutunun on yedi nokta üç olduğunu söylemiştim. Genel olarak tasarımını şu şekilde göstereyim ben. Laptopumuzda bölgesel R G B aydınlatma var. Yani klavyede sadece. Laptopumuz gaming bir laptop ancak W A S D tuşları renkli ya da şeffaf değil. Monster buna pek önem vermiyor işin açıkçası. Görünüş olarak gayet şık. Tasarımı da iyi. Laptopun genel özelliklerinden bahsetmek gerekirse laptopumuzda i beş on bir bin dört yüz H işlemci var. Bu da başlangıçta iki nokta yedi gigahertz, turbo ile de dört nokta beş gigahertz hızlarına çıkmasına olanak sağlıyor. altı gerçek on iki sanal olmak üzere toplam on sekiz çekirdek bulunmakta. Ekran kartı olarak da laptopumuzda R T X üç bin elli Ti kullanılmış. Bu da dört gigabaytlık bir ekran kartı performansı sunuyor bize.
Laptopumuzda şu an için on altı gigabaytlık D D R dört RAM var. Ayrıca bir slot boşta ve altmış dört gigabayta kadar da RAM desteği var laptopun. Cihazımızda bir adet beş yüz gigabaytlık M iki S S D var. Ayrıca bir adet M iki S S D girişi ve iki nokta beşlik bir disk takmak için ekstra bir giriş var. Yani laptopumuza aynı anda üç adet disk takabiliyoruz. Bu da bu laptopu almak isteyenler için bir artı demek. Sound Blaster altı teknolojisi kullanılmış. Laptopumuzun ağırlığı iki nokta altı kilo. Yani o kadardır. Adaptörü falan da çok ağır değil. O yüzden rahatlıkla yanınızda taşıyabilirsiniz bu laptopu. Ekran kasa oranı da oldukça iyi. yüz kırk dört hertzlik bir ekran deneyimi sunuyor bize. Laptopun kasası plastik gibi değil, alüminyum karışımı bir ürün kullanılmış. Laptop tasarımı olarak iyi, özellik olarak da iyi. i beş on bir bin dört yüz H işlemci kullanılması bence oldukça etkili olmuş. Çünkü başlangıçta bile iki nokta yedi gigahertz hızlarıyla bizi karşılıyor. Ardından turbo ile dört nokta beşe çıkıyor. iki nokta yedi eşiği benim için ideal ve çekirdek sayısı da yeterli. Tabi üst düzey render yapacaksınız. Sizi biraz üzebilir. Ekran kartı da zira öyle ama benim için oldukça başarılı ve on altı bin beş yüz lira bandında alabileceğiniz on yedi nokta üç ölçülerindeki en iyi laptop bence bu. Bir de şöyle bir durum var. Monster diyorlar. Yerli marka, bu nedenle alınmaz. Garantisi cart curt. Arkadaşlar göz ardı ettiğiniz bir şey var. İçindeki disk Monster'ın değil. İşlemci Intel'in. Atıyorum RAM Monster'ın değil. Ekran kartı Monster'ın değil. Yani burada Monster sadece tasarım, muhtemelen anakartın yapısıyla ilgili falan müdahale edebiliyor. Onun dışındaki birçok şey zaten Monster'ın kendisinin değil. Bu yerli bir üretim değil. Yerli bir tasarım. Öyle düşünün. Öyle bakın bu ürüne. Evet uygun fiyatlı. Evet, e, kalitesi, malzeme kalitesi çok üst düzey değil ama orta düzeyin de üstünde aslında arkadaşlar. Burada ben çok görüyorum, ha Monster alınmaz falan diyorsunuz ama bu Monster bizim elimizdeki sekizinci dokuzuncu Monster'dur belki de. Ve bugüne kadar en ufak bir sıkıntı yaşamadık. Bizde çok eski Monster'lar da var. Hala canavar gibi çalışıyor. Bence bu ön yargıdan vazgeçin çünkü cihazın içindeki bileşenler gerçekten üst düzey. Özellikle ekran kartıyla ve işlemcisiyle bence hiç düşünülmeden alınacak bir laptop. Casper ya da yabancı bir ürün almaktansa yerli Monster almak daha iyi. Monster'a ulaşamıyorum diyenler için de ben şöyle bir şey söyleyeceğim. Monster, bu arada ben ürünü parayla aldım. Ee, onu da söyleyeyim. Monster bana bu ürünü göndermedi. Biz bütün tanıttığımız ürünleri parayla alıyoruz. Şöyle de bir şey söz konusu. Ürünle ilgili bir şikayetiniz olduğunda Monster'ı arayıp kayıt oluşturuyorsunuz ve Monster'a kendiniz götürüyorsunuz ya da kargo ile gönderiyorsunuz ve sonrasında gidip alıyorsunuz. Bence gayet de ilgililer. Hatta yakın zamanda yine söylemiştim. E, Monster'ın İstanbul'da e, Florya'ya giderken beş yolda, beş yol durağında, metrobüs beş yol durağında yeni bir binası yapılıyor. Muhtemelen orada da servis desteği vereceklerdir. Bu nedenle Monster'ın servislerine ve E, çağrı merkezine kolaylıkla ulaşabiliyorsunuz. Ben burada e, bunu da belirtmek istedim ve bu ürünü bize göndermediler. Biz parasıyla aldığımız için bunu da söylemek istedim. Gönül rahatlığıyla alabilirsiniz. Yani Acer, Casper alıyorsunuz da Monster'a gelince ne oluyor? Bence kalitesi de oldukça yerinde ve markaya para vermektense e, daha az maliyetlerle daha üst düzey bir laptop almak Monster'da söz konusu. Bu yüzden Monster'ı tebrik ediyorum. Gayet de başarılı olmuş. Umarım faydalı bir video olmuştur. Aklınıza takılan her türlü soruyu yorum kısmına yazarsanız bildirimler açık olduğu için ben ya da diğer arkadaşlarım hızlıca cevap veriyor olacak. Kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.